Bir iş adamı arkadaşıyla yürürken her gün gazetesini aldığı bayide durur. Adama ‘Günaydın’ der güler yüzle. Satıcı ekşi bir suratla ve gayet kaba bir şekilde gazeteyi uzatır. İş adamı gülümseyerek teşekkür eder. Giderken de ‘İyi günler’ der. Arkadaşı şahit olduğu bu kabalıktan şaşkın, ‘Bu satıcı hep böyle kaba mı davranır?’ diye sorar. ‘Evet, ne yazık ki öyle’ diye yanıtlar iş adamı. Arkadaşı, ‘Peki sen hep böyle nazik ve kibar mı davranıyorsun bu adama?’ diye üsteler. ‘Evet’ der iş adamı. ‘Peki o sana böyle kötü davranırken sen niye ona ısrarla iyi davranıyorsun?' diye merak eder arkadaşı. İş adamı gülümseyerek, ‘Onun tavrını benim tavrımı etkilemesine izin veremem. Onun gibi davransaydım benim davranışımı o belirlemiş olurdu. Günümü ona öfkelenerek berbat etmeye hiç niyetim yok. O mutsuz olmayı seçiyorsa bunu değiştirmeyi yine sadece o kendisi seçebilir. Ama bir şey kesin. Nasıl hissedip davranacağıma başkalarının karar vermesine asla izin vermem’ der. Ne olduğunuzu başkalarına karar vermesin, siz karar verin. Size başkalarının değer biçmesine izin vermeyin. Kendi değerinizi kendiniz belirleyin.